Kasımpaşa maçındaki bir pozisyonla ilgili başlamak istiyorum. Çünkü bu maçta olan Zaniolo'dan yapılan hareket ve sonrasındaki gelişmeler, sonrasındaki açıklamalar, yorumlar bütün bir sezona ışık tutmaktadır. Dolayısıyla buradaki bu hareketin önemine binaen biz bu açıklamaya ihtiyaç duyduk. Kasımpaşa maçında oyuncumuz Nicolo Zaniolo'ya yapılan hareket önemli bir hareketti. Demin de ifade ettiğim gibi ondan sonraki gelişmeler çok önemliydi. Şu anda geldiğimiz noktada görülen odur ki MHK Başkanı Sayın Lale Orta başında bulunduğu kurulun görev tanımı dışına çıkarak hakem yorumcularına baskı yapmıştır. Bunu gerek Anadolu Ajansı'nda yapılan açıklamalarda gerekse bir spor kanalına çıkıp yaptığı açıklamalarda hepimiz dinledik, şahit olduk. Maalesef bu açıklamalarla ilgili, bu açıklamaların sebebiyle ilgili Türkiye Futbol Federasyonu'ndan ne başkanı ne de yönetim kurulu üyelerinden hiç kimse yorum yapmamış ve sessiz kalmışlardır. Demek buradan şunu anlıyoruz. Sayın Lale Orta ve Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı, Yönetim Kurulu üyeleri hepsi aynı fikirdedir ve Sayın Lale Orta da onların sözcülüğüne soyunmuştur. Büyük bir hayal kırıklığı içindeyiz. Olayı Konya'da haber aldım. Konya maçına gitmiştik. Ve orada siz sayın basın mensuplarıyla yaptığım konuşmada da bunun inanılmaz bir şey olduğunu ve buna inanmak istemediğimi de defalarca belirtmiştim. Hep öyle düşündük. Bunun gerçek olmadığını düşündük. Merkez Hakem Kurulu'nun görev ve yetkileri talimatlarla bellidir. Merkez Hakem Kurulu'nun görev ve yetkisi arasında yayıncı kuruluşa ya da herhangi bir basın kuruluşuna müdahale etmek yoktur. Bundan daha da vahimi, yönetim kurulu kararı olmadan çıkartılamayacak bir VAR videosunun VAR odasından çıkartılmasıdır. Demek ki VAR odasında gösterilmesi gereken ya da gösterilmemesi gereken görüntüler var.
Değerli basın mensupları, bunu tekrar koyuyorum. Demek ki VAR odasında gösterilmesi gereken ya da gösterilmemesi gereken görüntüler var. Burada MHK Başkanı kendisi istediği gibi karar veriyor, istediği görüntüleri istediği kadarıyla ekrana getiriyor. Değerli arkadaşlar, hukukta hep şu söylem vardır. Yani bir kişi hem savcı hem de hakim olamaz. Burada Sayın MHK Başkanı hem savcılığa hem de hakimliği adaletten dağıtan kişi rolüne soyunmuştur. Bunu da kabul etmiyoruz. Bundan önceki dönemlerde de biz 300 sayfaya yakın bir müracaatla yayıncı kuruluşa gittik. Haklarımızı savunmaya çalıştık. Şimdi sezonun başından beri bize yapılan haksızlıkların sebebi daha iyi anlaşılıyor. Yayıncı kuruluşun çektiği çekilen görüntülerde demek ki bazı görüntüler yayınlanabilir. Duruma göre bazıları da yayınlanmaması lazım. Bunun yayınlanabilir, yayınlanamaz olduğu konusu Sayın MHK Başkanı'nın anlattığı çerçevede onun inisiyatifinde. Yani bir konuyla ilgili hak zayiatına uğramışsanız bunu savunmak size ait değil. Yahut da hakkınızı aramak da size ait değil. Sayın MHK Kurulu Başkanı sizin yerinize bunu arar, devam ettirir. Hukukta böyle bir şey yok. Deliller herkese açık olmalı. Herkes o deliller çerçevesinde kendi hakkını arama mecburiyetindedir. Biz hatalarımızı kabul etmek yerine durumu normalleştirmeye çalışarak daha büyük hataların yolunu açar, kuralsızlığı tanımış oluruz. Güçlü görünmeye çalışmak için adaletten bir an bile vazgeçerseniz tarafsızlığınızı kaybedersiniz. Merkez Hakem Kurulu tarafsızlık konusunda en kritik kurullardan bir tanesidir.
Bu kurulun başkanının arka kapılardan bulduğu çözümlerle, yaptığı gizli telefon konuşmalarıyla değil, adaletli hakem seçimleriyle ve kararlarıyla hepimize örnek olması gerekir. Bir şeyi daha ifade etmek istiyorum. Sayın Lale Orta'nın müdahale ettiği televizyon programıyla ilgili orada görevli bir arkadaşımız istifa etmiş. Sayın Lale Orta televizyondaki konuşmasında bu istifaya da açıklık getirdi. EYT'den istifa etmiş. İşte değerli arkadaşlar, eğer birilerinin aklıyla alay etmek istediğiniz zaman bu tip örnekler verirsiniz. Yani o arkadaşın istifasıyla televizyon programında yaptığı yorum aynı saate de, istifa kararıyla aynı saate denk gelmiş. Kimse bizim aklımızda alay etmeye kalkmasın. Tüm içtenliğimle söylüyorum değerli arkadaşlar. Sayın Lale Orta'nın seçildiği dönemde yapılan tüm spekülasyonlara rağmen biz Türk futbolunu herkes için adalet getirme çabasında yanımızda olacağına inanıyorduk. Geldiğimiz noktada verilen adaletsiz ve standardı olmayan kararlar bize bunun tam tersini gösteriyor. Kimse ama kimse bunun bir tesadüf ya da acemice bir hata olduğunu söyleyemez. Burada bir hata yapıldığı herkes tarafından kabul ediliyorken federasyon hala neden sessizliğini koruyor? Bunu anlamakta güçlük çekiyorum. Neredeyse tüm ülkenin hemfikir olduğu bu konunun yanlışlığıyla ilgili federasyon başkanı neden hiçbir açıklama yapmıyor? Yönetim kurulu üyeleri neden susuyor? Niçin ve kimden çekiniyorsunuz değerli arkadaşlar? Böyle bir olayda ve bütün bir sezona ışık tutacak bir olayda herkes suspus, herkes susuyor. Sayın Lale Orta hem TFF'nin sözcülüğünü yapıyor hem de olaylara bir açıklama getirmek zorunda kalıyor. Neden çekiniyorsun ya Sayın Başkanım? Değerli yönetim kurulu arkadaşlarım, neden çekiniyorsunuz?